Bitlis Eren Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Çok uzun yıllardan beri Van Gölü ve çevresini hem gözlemleyip hem de gözlemlediğim objelerin videosunu oluşturmaktayım. Biliyorsunuz ki Van Edremit tarafından gün batımı, Van Tatvan tarafından gün doğumu meşhurdur. Geçen ay altı Temmuz iki bin yirmi tarihinde Van Edremit tarafından gün batımı çektim. Daha sonra bu çekmiş olduğum videoyu evde video düzenleme programıyla düzenlemekteydim. Videoyu düzenlerken bir objenin hızlıca ekrandan geçtiğini gördüm ve hayretler içerisinde kaldım. Bu obje çok hızlı, kadraja sığmıyor. Daha sonra çok miktarda çentikleri var, onlarca çentiği var. Bunu çevremdeki heyecanla birçok insana danıştım bu ne olabileceğini ve malumunuz birçok insan bunun bir canavar veya yaratık olabileceğini iddia ettiler. Tabii biliyorsunuz ki bu mesele onlarca yıldır haber konusu olmakta, tartışılmakta. Fakat henüz bilimsel olarak açıklığa kavuşturulmadığından konuya netlik kazandırılmış değil, tartışılmaktadır hala. Ne tür bir canlı olduğunu, ne olduğunu, bu yaratık mı, canavar mı veya farklı bir tür mü henüz bir açıklığa kavuşturulmuş değil. Ama onlarca yıldır bu konu tartışılıyor. Normalde ben bu videoyu paylaşmayacaktım. Fakat çevremdeki insanlar bunun toplumsal bir farkındalık oluşturabileceğini, hakeza bilimsel çalışmalar için bir ön ayak oluşturabileceğini bana söylediler. Beni ikna ettiler. Daha, e, tabii biz bunu e, tam olarak e, netliğe kavuşturabilmek için dediğimiz gibi bunun bilimsel olarak açıklığa kavuşturulması gerekir, incelenmesi gerekir.